Son yıllarda ülkemizde belli çevrelerce lanse edilen isimlerin açılan sergilerinde dikkatimi özellikle çeken bir durum var. Resimler kocaman kocaman. Yani bu resimleri alacak kitle belli ki zengin, paralı kesim, belli ki hedef bu. Yani büyükçe evlere, yönetim binalarına, buna benzer yerlere asılsın diye kocaman kocaman ölçüde resimler. Resim kocaman olunca fiyatı da ona göre diye düşünülüyor sanırım. Hani büyük ya, fiyatı da büyük olur gibi. Satan da çok kazansın, komisyonu da ona göre dişe dokunur olsun diye galiba. Oysa bir resim küçük olabilir ama çok daha değerli olabilir. Yok ille ölçü görkemli olacak. E ölçü büyük, iş küçük ise? Anlaşılan bu sanatsever zenginlerimiz resmi de ev, araba, arsa, fabrika gibi büyükse değerlidir diye düşünüyor. Büyük resimleri de çok da severim aslında. Ama bu durum rahatsız edici. Neredeyse bu sergilerde hemen hemen hiç küçük ölçüde resim yok. Hani halk arasında bir söz var ya, boyu değil işlevi önemli diye. Kendimle Sohbetler. Ekim iki bin on yedi, Buca.